Merhaba, ben Fırat.
Ekibin tek kadın üyesi benim. <laughs>
West Riders Custom'dan merhabalar, ben Fırat.
Ben Berke.
Ben Mertan.
Bugün dört yıldır e, bu görmüş olduğunuz atölyede son günümüz olmadan.
Niye bu kadar heyecan yapıyorsun? Ne olacak?
Heyecan kalıyor karşı.
Kamera.
Olmaz, geç. Sen geç.
Merhaba, biz West Riders Custom. Şu an video çekiyor mu?
Çekiyor.
Kameraya bak. Sakin ol. Merhaba West Riders Custom'a hoş geldiniz. Ben Berke. Bu Fırat, bu da Mertan. dört senedir çalıştığımız atölyemizi bugün taşımaya başlıyoruz. Bu videodan sonra da artık tamamen top, toplayacağız yani.
Evet. Tabii toplamaya devam edeceğiz.
Bir atölye tanıtım videosu çekmek istedik. Bu da çok güzel zamanlarımızda geçti. <laughs> dört senedir burada ne hale geldik?
<laughs> Kafamızda saç kalmadı.
Saç kalmadı.
Kafamızda saç kalmadı. Anksiyete yani bilmem neler.
Yani stresli bir iş.
Yani biraz. Tabii.
Türkiye'de birazcık. Ekonomiyle falan stresli bir iş.
Ama bu zamana kadar neler yaptık?
iki bin on sekizden beri bu dükkandayız. Bundan önce bir bodrum katta bir atölyemiz vardı. Zaten motorları sokamıyorduk oraya. Takımları alıp yukarıda motorları yapıp tekrar aşağıya iniyorduk falan. Yaklaşık olarak kaç taneydi?
Bir onlara bir.
Burada yaklaşık olarak on yedi... Dur şunu bırakayım da.
Neyi?
Bundan mı okuyacağım?
Oku. Ne olacak oğlum? Allah Allah. Ezbere mi biliyorsun? Ha, nasıl yönetmen?
Son üç yılda bu dükkanda yaklaşık on yedi on sekiz tane özel tasarım motosiklet yaptık. yüzden fazla motosiklet aksesuarı ürettik. kırk tane falan bir motosiklet boyadık. yirmi yirmi beş kask, yaklaşık on beş tane gitar boyadık ya da vernikledik, bitirdik. Ve bunun yanı sıra bir sürü çeşitli aksesuarlar boyadık. Kaykay tahtası, yangın tüpü vesaire gibi.
Termos.
Burası İzmir Bornova'da mahalle arasında bir dükkan, yaklaşık altmış metrekare bir kullanım alanımız var. Bir motosiklet yapmaya dair neredeyse her şeyi bu alanda yapmaya çalışıyoruz. Metal işçilikleri, kaynak, boya, polyester, S L imalatı, tasarım, üretim süreçlerinin tamamı burada gerçekleşiyor. Şimdi zaten gezdireceğiz, göstereceğiz size şimdi.
Şimdi göstereceğiz.
Bu kadar iş kolunu da bir noktadan sonra altmış metrekareye sığdıramadığımız.
Tabii bu kadar bir alan içinde bunu yapmak yetmiyor bir yerden sonra.
Buraya kadar gelebiliyor.
Bu sebeple de artık taşınmaya karar verdik. Şimdi tanıtalım o zaman dükkanı.
Bu kadar değil mi? Bence de. Tanıtabiliriz. Buna başlayabiliriz. Burası Bornova. Özkanlar'da böyle sessiz sakin bir mahalle. Hatta şurada çiçekli çiçekli ağaçlar falan var.
Gel.
Gel gel.
Ay niye böyle köpek gibi davranıyorsun?
Şimdi burada sıra bekleyen motosikletler burada. Zaten bunlar bizim kendi motorlarımız.
Aynen.
Bu bir yüz yirmi beşlik Yuki köylü.
Köylü.
Burada Fırat'ın Bandit'i var. Yaklaşık otuz üç senedir <laughs> üzerinde çalıştığımız bir Bandit. En son şasisi vardı, o da yok artık. Böyle bir Bandit'imiz var. Bunu yapacağız. Ve bir F X D Dyna Super Glide var. bin dokuz yüz doksan yedi model.
yedi. doksan yedi model.
Buna da daha başlamadık. Bu da yapılacak. Bu da yine devam etmekte olduğumuz bir proje. Yamaha X T altı altmış. Deposu bitti, egzozları bitti. Zaten gözüküyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten motor kendini belli ediyor. Burası da oturma alanı.
Aynen.
Güneşe göre yer değiştirebiliyor mu?
Sabahları burada oturmaca. Bu çırak. Sabah sekiz burada. Açıyorsun kapıyı. Böyle bekliyor seni. Hazır ol da.
Çat dedi sekizde dükkanda.
Adı Kenk.
Genk mi?
Ha.
Kim koydu?
Ben koydum şimdi.
Açıyorum.
Aç.
Bir dakika. Bu kapıyı yeni yaptık dün.
Evet.
İleride çok ünlü büyük bir firma olursak müzede kapımızı <laughs>
Nereden geldiğimizi unutma aslında yani.
Ay nereden geldiğimizi unutmamak adına kapımızı götürüyoruz.
<laughs> Anladım.
Şimdi bu yenisi, eskisi içeride. Burada çıkma parçalar. Satıyoruz bunları.
Yani daha var elimizde bu arada bir...
Daha var arkada, depoda bir sürü var. Ee, burada daha çok belki zımpara işlerini yaptığı bir masa.
Aynen.
Yine ben de şu anda üzerinde çalıştığımız işte bir çamurluk. Böyle üretim işlerinin bir kısmı burada yapılıyor. Bu cihazı yeni yaptık. El emeği göz nuru, Planishing Hammer.
Şakşuka makinesi.
Şakşuka makinesi diyoruz böyle. Burada çekiç var, dövüyor. Burada İngiliz tekerimiz var. El yapımı. Bu aletleri burada satın almak biraz sıkıntı olduğu için. Bakın burada şöyle bir şeyler var. Bunlar da bizim Sportster için ürettiğimiz egzoz kepleri. Ürün yerleştiriyoruz. Çok yakında susturucularıyla beraber Sportster'ınız için kendi egzozunuzu kendiniz yapabileceksiniz. Bir de burada şey var, oksijen.
Tabii.
Bunu çok severim. Burada bir boru bükme cihazımız var.
Güney kardeşimizin hediyesi.
Bu evet, Güney'in hediyesi bize. Artık bunu pek kullanmıyoruz. doksan derece bükebiliyor ve bükerken ezilme vesaire yapabiliyor. Onun yerine artık oksijeni kullanıyoruz. Burada minik bir oksijenimiz var. Dediğim gibi her şey üst üste, alt alta. Yani her an bir yerden makineler çıkabilir burada.
Burada pres var mesela, bunu gözden kaçırdık.
Aynen, şurada bir hidrolik presimiz var ufak. Bunu da zaten bir aparat yaptık. Daha çok apkant olarak kullanıyoruz. Böyle bu altı bu kalıbı takıyoruz prese. Böyle apkant olarak çoğu zaman bunu kullanıyoruz.
Önceki çırak kırdı gerçi onu da.
Masa. Burada bir shrinker'ımız var. Bunu e, yurt dışından aldık bunu da. Yine burada ne yazık ki üretimi ve satışı olmadığı için. Shrinker ve stretcher ağızları var. Bunların da şimdi ayak pedallısını yapacağız. Bir mengenemiz. Bu mengeneyi de dört sene önce bu atölyeye ilk geçtiğimizde ilk ustamız Jojo Custom, Coşkun Akçan abimiz ustamız hediye etmişti. Hala kullanıyoruz. G matkap.
Ufak bir dikey matkabımız. Genelde işimizi görüyor. Paslanmaz çelik gibi malzemelerle çalışırken tabii ki yetersiz kalıyor. Küçük bir taş motorumuz var. Bu da yine Güney hediyesi. Bastırdığında duruyor tabii. <laughs> Hiçbir motoru yok. Zımpara makinemiz. Bunu aldığımızda sanayi elektrikli motoru vardı üzerinde. Biz iki yüz yirmiye çevirdik. Motorunu değiştirdik. Burada bir kaynak bölümümüz var. Burada genelde gidon, koruma demiri, sibar gibi materyalleri üretimde kullandığımız parçalar duruyor. Burada bir tip kaynak makinemiz var. Lincoln'un. Bu da Adnan abimizin sağ olsun hediyesi. Fırat'ın mekanı burası. Zaten şöyle kaynak makinesinin camındaki çiziklerden burasının <laughs> Fırat'a ait olduğunu <laughs> görebilirsiniz.
Ben görebiliyorum kardeşim, ben görebiliyorum.
El yapımı bir liftimiz var burada. Otomobil kirikosuyla inip kalkıyor. Bir Dragstar bin yüz bir arka çamurluk yapım aşamasında şu anda üretimi devam ediyor.
Bu yakıştı abi.
Arka çamurluk ayaklarını yaptık.
Bu gözlük çok güzel bir gözlük abi.
Depo ürettik. Burada da depo kalıpları var.
Ama, ama sana yakıştı gel.
İşte bu mesela bu Dragstar'ın deposunun kalıbı. Şöyle göstereyim.
Ben gözlükleri böyle.
Böyle bu kalıp üzerinden bu ürünü alıyoruz. Burada döve döve. E, depomuz mevcut. Gidon yaptık. Şu anda ön çamurluğun üretimi devam ediyor.
Hangisi işte?
Burada sakal var, devam etmekte olan crash bar, koruma demirinin üretimi devam ediyor.
Bu arada kimlikler adını
Onun dışında boya masası. Ya niye hepsini ben anlatıyorum? Biraz da siz anlatın.
Niye, niye burada salıyorsun hemen?
Gerildim.
Maske masası. Burada boyalar ve bantlar vardı.
Tamam, ha, toplanmadan göstereyim.
Ama dün biraz toplamaya başladığımız için artık onların hepsi kolide.
Koli.
Koli. Aa, tişört.
Tişört. Aa, aa, tişört.
<laughs> Ürün yerleştirme. <laughs>
<laughs> Tişörtlerden üretiyoruz. Kalmadı elimizde.
Yenilerini yapacağız.
Burada ahşap malzemeleri var. Kalıp yaparken kullandığımız malzemeler. Burada boya malzemeleri, simler, varak kalımız, fırçalar bakın.
Simler, pastacı, fırçalar.
Bakın burası çok önemli. Pinsler fırçalarımız. Bunlar da yine Türkiye'de ne yazık ki bulabileceğiniz ürünler değil.
Onun dışında burada işte bantlar vardı, boyalar vardı falan.
Aynen, buraları sökmeye başladık.
Bunları söktük. Pasta cilalar falan.
Evet, burası da müşteri karşılama bölümümüz. Evet, müşterimiz. <laughs> Bize egzoz getirmiş, susturucu. Tasarımları yaptığımız bölüm burası. Burada işte bilgisayar destekli mutfak aynı zamanda burası. Mutfak kısmı.
Kahve.
Şurada bir şey var. Boru anahtarı. Bu da bu musluğu kapatmak için burada. Çünkü bu su damlatıyor. Buradan bunu kapatıyoruz. Boru anahtarıyla. Bu kapımız. Bunu söktük, götüreceğiz, duvara asacağız. Yeni dükkanda. Burada çok değerli arkadaşlarımızın stickerları mevcut. Bunu tabii stickerları eklemeye de devam edeceğiz. Arkada bir depomuz var. Orada çok bir şey yok. Bir de boyahane. Yan tarafta da bir boyahanemiz var.
Burası boyahane. Boyayı hazırladığımız yer. Şurada aşağıda yüz litre bir kompresörümüz var. Bu da herhalde taksitle aldığımız bir şey.
Sessiz kompresör. Apartman altı olduğu için.
Sessiz kompresör, aynen. Burada normalde tabancalar falan duruyordu. Onların da hepsini paketledik. Burası boya odası. Burada bir havalandırma ve karbon filtre sistemi vardı. Onları falan da sökmeye başladığımız için şu an yok.
Profilden iskelet yapıp bu odayı yaptık. İçeriği herhangi bir işlem yapmadan önce yıkayabilmemiz için bu plastik duvarlarla kapladık. İki tane U F O'muz var. Kışları hava biraz soğuk olduğunda odayı ısıtabilmemiz için U F O kullanıyoruz. Ama bu oda artık yetmiyor. Daha büyük bir oda yapmayı düşünüyoruz. Şasi ya da parça asabilmek için profilden yaptığımız iskelet var. Bunların arkasında. Onları asıyoruz. Nasıl bu kadar bir alan.
Gez gez bitmiyor ya.
Gez gez bitmiyor ya.
Ne kadar büyük bir dükkan.
<laughs>
Burada ses sistemimiz var. Bu o eskiden orta sehpaydı.
Biliyorum.
Böyle içinde bir sound bar var. Özellikle kafan güzelken içine düşürüyor. Burada yine Moto Carrier, motosiklet taşımacılığı, nakliye Furkan kardeşimizin hediyesi. El yapımı bir heykel. Fırat ve Berke'nin heykeli.
Arkadaki benim.
Arkadaki Berke'ymiş. Elinde telsiz olan. Bir de burada çok güzel bir şey var. Burası da kitaplık bölümü. Harley Davidson ansiklopedisi.
Yani.
Çok güzeldir kendisi. Ansiklopedi çek ama.
Başarabilsen ansiklopedi çekmeyi.
Bak aletsiz sıkıntı var.
Oğlum sen Z kuşağı değil misin ama?
Şahim de bak al.
<laughs> Burada Harley Davidson hakkında bilmeniz gereken her şey güzel ama İngilizce.
Bu da Hasan abinin hediyesi.
Evet, bu da Hasan abimizin. Burada bir A iki teker sayı dokuz.
Hangisi? Hayır.
Burada bizim yaptığımız bir e, Triumph Bonneville Bobber var. Biraz yırtılmış dergi ama.
Fırat alıyor eve götürüyor çünkü akşamları dergi.
Evet. Burada güzel değerli şeyler var.
Thunderbike'dan gelen kartpostallar var. Bu otuz beşinci yıl motoru Thunderbike'ın.
Abi valla.
Bizim de çok sevdiğimiz bir motor. Lowbrow Custom'ın yolladığı indirim kuponu gibi bir şey var ama.
Bir de Pislick Kedi grubuna yaptığımız gitardan artan pickguard imzalı. Zaten Veysel'in çizimleri her yerde. iki bin yirmi iki Harley Davidson takvimi, bu da Çağlan Bey'in hediyesi bize Ankara'dan.
Bu da dükkanın son faturaları ödenecek.
<laughs> Fırat, eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, bu gönyeli kesmeyi almak için çok dil döktüm. İki yıl sonra falan aldırabildim bunu gönyeli kesmeyi.
Takım panosunda şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Matkapların dizili olduğu pimaş borular. Burak kardeşim taşımaz dedi.
Mertan, benim de bir viski vardı.
Taşıdı. Taşıyor. Hala da taşıyor Burak. Taşıyor. Bir viski daha ısmarlarsan içeriz.
Bizim de bir viski vardı değil mi Berke? Ne oldu ya? Viski vardı.
Oo. Atölyemizi gezdik, dolaştık. Bu yolculuğa, kısa bir yolculuğa, çünkü çok küçük ama.
Evet.
<laughs>
altmış metrekare, altmış metrekare bu kadar kısa sürüyor.
bu, bu altmış metrekarelik kısa yolculuğa bizimle birlikte katıldığınız için teşekkür ederiz. Bu videoyu kapattıktan sonra biz de artık toparlanmaya ve eşyaları kutulayıp kamyonlara falan yüklemeye.
Kamyonlara değil.
Şey, ama aynen şimdi tabii Moto Carrier
Buradan Furkan kardeşimize selamlar. Moto Carrier, bütün motosiklet ve motosiklet atölyesi nakliyat işlerinde size yardımcı olacaktır.
bir numara.
Bir numaradır.
Yoldaki iyi yiyecekleri tabii
Evet.
Tabii.
tabii.
Nerede güzel yemek yenir hepsini bilir.
Nerede güzel yemek yenir.
Bunu da getirdi.
Şimdi toplayıp onun arabasına yükleyip artık dükkanı taşıyacağız.
Ha, yükleyip
Yeni dükkanımızda görüşmek üzere. Evet, görüşürüz.
görüşürüz.
Raylara bağlı talihli bir benliğe. Son sürat geliyor yük treni. Beş para etmez cehaletin içinde. Ben sanki cehennemin ateşindeyim.